Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün eski summoners Rift oynayacağım. Abi şuna bakar mısınız? İnanılmaz parlak geldi bana. Şimdi onu bir söyleyeyim. Ama bana biraz parlak geldi ve eski summoners Rift'te oynamak benim, yani bilmiyorum abiler. Oldların yani gözü yaşlı, yeniler bu ne mık diyor. Yani şu an tam olarak o modda eski Summoner's Rift'te, tabi burası yoktu o zamanlar. Ay ulan var ya oğlum var ya, özlemişim ha. Yani gerçekten çok eskilere gittim ben valla. Hele minyonlara bak, minyonlara bak, minyonlar da eski. Minyonların saldırısı bile eski. Abi çok güzel ya. Gerçek söylüyorum. Yani bilmiyorum gençler. Umarım yani yorumlarınızı bekliyorum yani. Bence sizlerin de yani en azından şu harita yenilenmeden öncesinin zamanına kadar oynamış olanlar diyorlardır. Ulan vay anasını ya diyorlardır. Bu arada dedim bir de Aatrox oynayayım, top lane'de oynayayım. Öyle klasik bir oyun olacak. Karşımda Yone var. Bak bak bak. Minyonların saldırılarına bak. Yalnız önceden bu minyonlar daha yani biraz farklı gözüküyor şu an. Eski zamanda alıştığım gibi değiller. Gerçekten değiller. Baksana ulan be. Bir garip gidiyor zaten şeyler, saldırılar. Skill'lerimi bekliyorum. Ondan sonra zaten direkt gireceğim. Bak size bir önceki videoda söylediğim hareketi yaptım. Fark ettiniz mi? Q böyle zıplamadan zınk hemen yapıştırdım. Tamam. Yalandan tutturdum aga. Atla bakayım bana nasıl atlıyorsun. W'nin geldiyse sıkıntı olur ama ondan sonra haricinde bir şey olmaz. Tamam. Şunu bir kere daha üstüme fake zıplattım mı? Bundan sonrası kolay. Kalkan aldı ama. Bir de bizim Q'muz yok. Q'muz gelsin hemen ondan sonra keseceğim. Bu arada gençler bazılarını sanmış ki artık şeyi bıraktım. Abi arabamın yerine bakar mısın ya? Yani düzgün tryhard videoları atmayı bıraktım sanıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yani devam edeceğim. Bu sadece bir seri gibi düşünün. Seriden sonra da onu devam edeceğiz zaten. Bir sıkıntı olmayacak. O yüzden sakın onlar artık gitti diye düşünmeyin. E'sini harcadı. Oğlum araba miyin çok büyük geldi lan gözüme. Eskiden bu kadar büyük değildi. Eskiden minyonlar bu kadar büyük değildi zaten ya. O yüzden şey oluyor. Farklı geliyor bana. Yoksa bir şey olduğundan değil. Bu çocuğu... Oo, yalan tuttu yine. Tamam. Yat oğlum aşağı Yone. Bu arada Yone matchup'ında ben normalde zorlanırdım ama bu çocuk sanki bir tık weak derken. Tamam, Yone'yi ben kendim keseceğim.
Tamam, hiçbir şeyimi harcamadım. Hiç sıkıntı olmasın diye. Tamam, güzel. Bu arada hiç aşağı bakmamıştım. Ya bir tık bana biraz parlak geldi. Belki ayarlarımdan dolayı şeydir. Oh, takip eden top lane. Tabii kardeşim ya. Sen ne sandın? Aha dur. Ignite varsa problem olur. Aslında şöyle bir şey yapsam. Swap mi attılar lan? Skill'lerimi bekliyorum ya. Şu E'sini üzerime doğru atmasını bekliyorum. Kanka Lucian burada ya. Yat oğlum aşağı. Woo! Tamam, çok iyi. Bana Q at. Uf. Şimdi diyeceksiniz ki niye devam etmiyorsun? Etmeyeceğim kanka. Bitti, skill'ler bitti. Of. Var ya onu da kesip onu da... Yani Yone'yi de keseceğim şimdi ha. Harbi oynuyoruz bu Aatrox'u be. Bu arada gençler bu serinin devamı için like'lar önemli. Gerçekten videoyu like atarsanız çok süper olur. Yani videoyu like atıp kanalıma abone olursanız çok süper olur. Bu kadar. Vallahi yaparsınız da biliyorum. Sizleri de seviyorum. Bu seri iyi ya bence. Yani gerçekten en azından eğleniyorum abi bu oyunu oynarken. Yani şu mesela bana bir farklılık, oyuna girmek için bir sebep mesela. Öyle nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Böyle anlatırım herhalde. Şimdi Yone 6 level olmadan bunu bir kessem iyi olur ya. Sonra ultiyi basıp kaçıp gitmesin. Şu hortumu da sallasın. Yani normalde ulti basıp açıp girerdim de. Dedim aman boşver. Bak, eski minyonlar olunca aklımda kalmış. Bu minyonlar önceden çok kolay ölüyordu. Şimdi biraz zor ölüyor gibi geliyor bana. Nereye gittim? Base'e mi gittim be çocuk ya? Aynen base'e gidip bot almış. Uf abi şu harekete bayılıyorum ya. Tamam hadi git. Ben öldüremezsin kanka ya. Yani. Biliyordum öldüremeyeceğini de o yüzden. Ha, Kha'Zix geliyor. Kha'Zix'i bilmiyormuşum gibi ayağına yatıyorum. Ultim bitmesini bekliyor. Ben de pasifimi bekliyorum. Kanka neden E'ni atmıyorsun peki ya? Neden E'ni atmıyorsun ya? Yani at ki E'ni, ben de ona göre şey yapayım ya. Gerçekten bazen salak gibi atmam gerekiyor skill'leri ya. Yoksa olmuyor. Tamam, bu çocuk yok oldu artık zaten. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Gidelim biraz plate alalım. Kule altında döverim olmadı bunu biraz. Şu kule altındaki tacize bayılıyorum ya.
Şu an hemen lane'i itelim. Bir tane orada bir şeyler var mı ona bakayım. Ya da bir şeyler bakmaya gitmeyip burada da şey yapabilirim. Uf, yok oldu. Yok oldu. Yat kardeşim. Hop tık. Gidelim lane'i iteyim. Plate alayım sonra ya. Plate iyidir. Yalnız bayağı yok ediyoruz ha. Aa, pasifi vurmadı. Aa, olsun olsun, güzel. Güzel savaş çocuk. Ben bir tek kuleyi yedim, bir de ignite bozdu. Ama problem değil. Şunu aldık mı bitti zaten iş. Ya ne yapıyorsun kanka ya? Ne yapıyorsun yani kanka? Bilerek beslemiyor ya. Bence bilerek beslemediğin şey böyle olmaz ya. Ha, denedim o, tam bilerek besliyormuş. Bunu yapan tam salaktır yani. Yani üzücü. O Brand'ın şeyi gözükmüyor lan. Gözükmedi değil mi? Bana gözükmedi gibi geldi çünkü. Ya bu arada ne kadar fazla vurdu. Tam salak karakteri bu ya. Neyse. Yakın zamanda ben de oynayacağım gençler. Yakın zamanda ben de oynayacağım. Nasıl oynayacağım? Boş verin kardeşim. Demek ki Brand'la ilgili bir skinimiz var değil mi? Gizli spoiler. Ah, çalamadım lan. Burada mısın? Yat oğlum aşağı. Woo! Çocuk biliyor adamın keseceğini ve kaçıran Q'ye atıyor ya. İşte bu abi. Beyzin bakalım. Oha! Valla hepsini kesmeyi planlamıyordum. Yalan söylemeyeceğim. Hepsini kesmeyi planlamıyordum. Ne kadar güzel kestim lan bir yandan. Swain güzel tuttu ama helal olsun çocuğa.
Abi Terminator gibiyim abi, saldırıyorum hepsine. Ejder mejder normal yani bak. Gelsin şimdi ejder. Onlarda bir değişiklik yok. Onlar farklı bir mod. Bunlar da bak normal ejder çıkıyor, eski ejder değil. Çünkü normal ejder çıkar, eski ejder çıkamaz. Eski ejder çünkü element melement olmadığı için dümdüz bir şeydi anasını satayım. Benim bu LoL'e en sevdiğim patch'i bu ejderler. Hayır! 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 Ölüyorum. Tamam, ölmüyorum. Ölmek istemiyorum ya. Daha çok gencim ölmek için. Tamam. Oğlum, Buran ne iğrenç karakter ya. Şu botu değiştireceğim gidip ya. Karşıda tek AP o var diye almayayım, şey yapmayayım dedim. Adam sürekli şey yapıyor. Sürekli şey yapıyor. İğrenç karakter. Nefret ediyorum zaten ya. Kardeşim geçmişini unutanın geleceği olmaz. Uf nasıl laf be. Tam bu videoya uygun laf abi. Finito ya. Hadi gençler gelin bitirelim ya. Ay eski inhibitör. Kocaman ama ya baksana. Eski base. Bak işte önceden bunlar çok küçük geliyordu gözümüze. Niye? Çünkü Riot her şeyi küçültmeye gitti. Karakterlerin boyutları da dahil. Tamamdır. GG de o. Evet gençler. Bu da böyle bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aa, benim gitti. Yalan söylemiyorum. Uy. Bu serinin devamı için likelamayı unutmayın. Şimdi ne kadar damage attık hemen ona bakalım. Damage de bu şekilde gençler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.